Herkese merhabalar. Ben Ömer SARAÇ, gayrimenkul danışmanıyım. Bugün hep beraber bir piyasalara bakalım. Ee, burada görüyoruz. Dolar dokuz nokta sekiz yüz on yedi, Euro on bir nokta üç yüz altmış dokuz, altın beş yüz yetmiş altı ve üzerinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi dolar, euro, altın, e, şu anda yükselmesine, yükselme eğilimine devam ediyor. Aşağıda gördüğünüz, e, altın fiyatları, e, gramajı altın fiyatları görünüyor. Saat, e, on üç, on iki kırk dokuz, on iki elli altı, on üç civarı. Cumhuriyet altını üç bin yedi yüz yetmiş bir, yarım altın bin sekiz yüz doksan iki, çeyrek altın dokuz yüz kırk T L. Bir de hesap kurdu nokta com üzerinden mevduat hesaplarını, faiz oranlarını inceleyelim. Mevduat faiz oranlarını. Acaba ne kadar olmuş? üç yüz elli bin T L otuz iki gün bir aylık vade hesapladığımızda ve bunları net kazanca göre sıraladığımızda gördüğünüz gibi on hesap net kazanç bir ay için beş bin iki yüz kırk yedi T L, yıllık faiz oranımız yüzde on sekiz. İ N G Bank beş bin iki yüz kırk yedi T L, yıllık faiz oranımız yüzde on sekiz. Alternatif Bank beş bin yüz yetmiş dört T L, yıllık faiz oranımız on yedi nokta yetmiş beş olarak bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bir aylık değil de altı aylık olsa ne kadar olur bir görmeye çalışalım. Net kazanca göre bunu sıraladığımızda on hesap yıllık yüzde on sekiz faiz oranıyla net kazancımız yirmi dokuz bin beş yüz on beş. En kolay yüzde on yedi nokta beş yıllık faiz oranıyla net kazancımız yirmi sekiz bin altı yüz doksan beş. Alternatif Bank yıllık yüzde on altı nokta elli beş faiz oranıyla yirmi yedi bin yüz otuz yedi T L kazandırıyor. Bunu yıllık olarak, yıllık bazda baktığımızda ne kadar olur onu görelim.
Evet. Yıllık bazda yüzde on yedi yıllık faiz oranıyla elli dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz, yaklaşık altmış bin lira. Yalnız bunu sadece Odea Bank e, gördüğünüz gibi veriyor. Bir de şöyle bir durum var. E, takipçilerimizden, e, takip eden arkadaşlarımızdan, dostlarımıza bu gördüğümüz yıllık faiz oranları mevduat hesapları için başlangıç fiyatlarıdır. Sonraki üç dört aydan sonra bu faiz oranları düşmektedir diye e, bir yorum yapıyorlar. Tabii bankalarla görüşmek lazım. Onların da bir bilgisine başvurmak lazım. Bankacı arkadaşlarımızla da bir değerlendirmek lazım. Bunu takip edeceğim. Eğer bu şekilde bir durum varsa yine bunu sizinle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.